Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda L G V otuz Plus ekran değişimini yapacağız. Cep telefonumuzun ekranı kırık olduğundan dolayı bunun sizlere değişiminin nasıl yapıldığını göstereceğiz bütün detaylarıyla videomuzda. L G V otuz ile ilgili bütün işlemleri en kısa sürede cep telefonlarınızın içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan biz bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Şarj soket değişimi, kamera değişimi, arka kapak değişimi ve benzeri bütün işlemleri yirmi yirmi beş dakika gibi kısa bir sürede onarıp gerçekleştiriyoruz. Bu arada soru ve öneriniz varsa da arkadaşlar ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda arka kapağına ısı uygulayarak işlemlerimize başlamış bulunmaktayız. Tufan İletişim olarak sizlere iyi seyirler diliyoruz.
Bu ne lan?